Herkese merhaba. Bugün masamızda sağladığınız kaynaklar üzerinden oldukça temel ve bir o kadar da e, kafa karıştırıcı olabilen bir kavram var. Gayb ve gayba iman. Konu basit bir soruyla başlıyor aslında. Kur'an, inananların en temel özelliklerinden birinin gayba inanmak olduğunu söylüyor. Ama aynı zamanda birazdan göreceğimiz gibi gaybın bilgisinin insana tamamen kapalı olduğunu da defalarca vurguluyor.
Evet.
E o zaman burada bir çelişki yok mu? Yani bilmememizin imkansız olduğu söylenen bir şeye inanmamız nasıl beklenebilir? İşte bugünkü analizimizin misyonu da bu görünen düğümü yine kaynakların kendi verileriyle çözmeye çalışmak.
Evet, bu çalışmanın en güçlü yanı da bu zaten. Yani felsefi spekülasyonlara veya kişisel yorumlara hiç girmeden doğrudan Kur'an metinlerinin bu kavramı nasıl inşa ettiğini takip ediyor.
Anladım.
Bir nevi Kur'an'ın kendi kendini tefsir etme prensibini kullanacağız. Gayb kavramının haritasını çıkaracağız diyebiliriz. Ve bu, soyut bir inanç meselesini neredeyse somut bir bilgi ve güven ilişkisine dönüştüren bir yolculuk olacak.
Öyleyse hemen başlayalım. Bu haritayı çizeceksek ilk olarak arazinin sahibini belirlememiz gerek sanırım. Bu görünmeyen, bilinmeyen, gayb olarak adlandırılan bilgi alanı bu analize göre kime aittir?
Analiz bu konuda en ufak bir şüpheye yer bırakmıyor. Gaybın bilgisi mutlak, istisnasız ve bölünemez bir şekilde sadece Allah'a aittir. Hatta bu fikri zihinlere kazımak için çok güçlü bir metafor var En'am suresinde. Gaybın anahtarları onun katındadır. Ondan başka hiç kimse gaybı bilmez.
Anahtar kelimesi burada çok kilit bir rol oynuyor anlaşılan.
Kesinlikle. Bu, o bilgiye giden kapının kilitli olduğunu ve anahtarın da tek bir yerde olduğunu söylüyor.
Yani bu, bilgiye erişimin sadece zor olduğu değil, tanım gereği imkansız olduğu anlamına geliyor. Çok keskin bir sınır çizilmiş.
Aynen öyle. Bu sınırı daha da belirginleştirmek için metinler sık sık bir karşıtlık kullanıyor. Gayb ve şehadet.
Şehadet, yani tanık olduğumuz alem.
Evet, tanık olduğumuz, beş duyumuzla algıladığımız, bilimle inceleyebildiğimiz bu görünen alem. Rad, Haşr, Tegabun gibi pek çok surede Allah'ın hem gaybın hem de şehadetin alimi olduğu tekrar edilir.
Hı hı.
Bu, onun bilgisinin bizim algı sınırlarımızın hem içinde hem de çok ötesinde, yani mutlak ve kapsayıcı olduğunu göstermek için yapılmış bir vurgu. Bizim oyun alanımız şehadet alemiyle sınırlı.
İşte bu keskin sınır ister istemez aklıma hemen peygamberleri getiriyor. Çünkü toplumdaki yaygın kanı, onların bu sınırın ötesine geçebildikleri, geleceği bildikleri, görünmeyeni gördükleri yönünde. Bu analiz peygamberleri bu denklemin neresine koyuyor?
İşte bu yaygın kanıyı yine peygamberlerin kendi sözleriyle, yani Kur'an'daki ifadeleriyle düzeltiyor.
Temel ilke şu: peygamberler birer insan olarak gaybı kendiliklerinden bilemeyeceklerdir.
Bu bir alçak gönüllülük ifadesi değil yani.
Hayır hayır, bu varoluşsal bir gerçeklik olarak sunuluyor. Örneğin En'am ve Hud surelerinde geçen ifadeler çok nettir. Peygamberin ağzından şunu duyarız. Size Allah'ın hazineleri yanımdadır demiyorum. Gaybı da bilmiyorum. Ben size bir meleğim de demiyorum.
Bir dakika, burada bir çelişki var gibi. Kaynaklar bir yandan peygamberler gaybı bilemez diyor.
Evet.
Ama diğer yandan Kur'an'ın kendisi onların geçmiş ve gelecekle ilgili normal bir insanın bilemeyeceği şeyleri anlattığı örneklerle dolu. Yani Nuh tufanının detayları, Yusuf'un Mısır'daki geleceği, geçmiş medeniyetlerin hikayeleri. Kaynaklar bu bariz çelişkiyi nasıl aşıyor?
İşte bu. Konunun en kritik noktası. Analize göre burada bir çelişki yok çünkü tek ve net bir istisna var. Vahiy.
Vahiy.
Peygamberler kilitli olan o gayip kapısını kendi anahtarlarıyla açamazlar. Ancak kapının sahibi olan Allah, dilediği zaman, dilediği kadar bilgiyi onlara vahiy yoluyla bildirir.
Anladım.
Yani bilginin kaynağı yine Allah'tır, peygamberse bu bilginin alıcısı ve güvenilir bir tebliğcisidir. Kendi başına bir kaynak değil, bir kanaldır.
Yani peygamberin rolü bir kaynak değil bir kanal olmak. Bilgi ondan çıkmıyor, onun aracılığıyla geliyor. Bu peygamberlik kavramına bakışı tamamen değiştiriyor aslında. Onları insanüstü kahinler olmaktan çıkarıp ilahi mesaja sadık elçiler konumuna getiriyor.
Kesinlikle. Metinler bu ayrımı çok net yapıyor. Mesela Nuh kıssası anlatıldıktan sonra Hud suresinde deniyor ki, bunlar sana vahyettiğimiz gayip haberlerindendir.
Hı hı, doğrudan belirtiyor kaynağı.
Sen yanlarında değildin diye hatırlatılıp bu bilginin de vahiy yoluyla gelen bir gayb haberi olduğu belirtiliyor. Hatta Araf suresindeki ifade daha da çarpıcı. Peygamber diyor ki, eğer gaybı bilebilseydim kendime daha çok hayır biriktirirdim ve başıma hiçbir kötülük gelmezdi.
Bu çok net bir ifade.
Daha net nasıl söylenebilirdi ki? Resmen eğer geleceği bilseydim başımın derde girmesini engellerdim diyor. Bu, onların da hayatın belirsizliklerine tabi insanlar olduğunun en açık kanıtı.
Peygamberler için durum bu kadar netse, halk arasında neredeyse gayb fısıldacıları olarak görülen cinler için durum nedir? Bu getirdiğim materyaller onlara bu konuda bir ayrıcalık tanıyor mu?
Tam aksine. Hatta bu konuda belki de en sinematografik ve kesin kanıtı sunuyorlar. Seba suresinde anlatılan Hazreti Süleyman'ın vefatı kıssası.
Evet.
Biliyorsunuz Süleyman peygamber cinleri de emrinde çalıştıran güçlü bir hükümdardı.
Ayete göre Süleyman asasına dayalı bir haldeyken vefat ediyor ama o görkemli duruşu bozulmadığı için emrinde çalışan cinler onun öldüğünü anlamadan çalışmaya devam ediyorlar.
Bu inanılmaz bir sahne, neredeyse trajikomik. Doğaüstü güçlü varlıklar olarak hayal edilen cinler, burunlarının dibindeki en temel gerçeği, yani efendilerinin ölmüş olduğunu fark edemiyorlar. Bu, popüler kültürdeki o her şeyi bilen, geleceği fısıldayan cin imajını yerle bir ediyor.
Tam anlamıyla yerle bir ediyor. Çünkü hikayenin kilit noktası bu. Onlar ne zaman anlıyorlar biliyor musun?
Ne zaman?
Bir ağaç kurdu, Süleyman'ın dayandığı asayı içten içe kemirip de asa kırılınca Süleyman yere yığılıyor, işte ancak o zaman öldüğünü anlıyorlar. Belki aylar, belki daha uzun bir süre ölmüş birinin gölgesinde angaryaya devam etmişler.
İnanılmaz.
Kur'an'daki ifade çok keskin. Onun öldüğü ortaya çıkınca anlaşıldı ki eğer cinler gaybı bilmiş olsalardı o aşağılayıcı azap içinde kalmazlardı.
Vay canına, bu sadece bir hikaye değil, resmen bir ispat, bir delil niteliğinde kullanılıyor. Yani o kadar söylentiye, efsaneye karşılık metin işte kanıtı bilmiyorlar diyor.
Kesinlikle. Analizin vurgusu da bu. Bu kıssa, cinlerin gayb bilgisine sahip olmadığına dair Kur'an'ın sunduğu en net, en tartışmasız argüman. Eğer gözlerinin önündekini bile göremiyorlarsa, bizim bilmediğimiz geleceği veya geçmişin sırlarını nasıl bilebilirler?
Peki her şeyi bir araya getirelim. Madem ne peygamberler, vahiy hariç tabii, ne cinler ne de biz sıradan insanlar, hiç kimse bu alana giremiyor, o zaman Kur'an'ın bizden en başta istediği gayba inanmak ne anlama geliyor? Bilmediğimiz, bilmemizin imkansız olduğu bir şeye nasıl inanacağız? Bu mantığa karşı bir talep gibi durmuyor mu?
İşte tüm bu öncüller bizi tam da bu sonuca, bu kilit soruya getiriyor. Analize göre gayba iman, içeriği tamamen meçhul, ne olduğu belirsiz bir boşluğa göz kapalı atlamak demek değil. Bu görünen çelişki aslında imanın neye yönelik olduğunu anladığımızda çözülüyor. Gayba iman, bilinmeyenin kendisine değil, o bilinmeyeni bilene ve onun verdiği habere imandır. İki temel unsuru var.
Nedir onlar?
Birincisi güven. Yani bizim beş duyumuzla veya sınırlı aklımızla asla erişemeyeceğimiz alanların, ahiret, melekler, cennet, cehennem gibi konuların bizim için gayb olsa da gaybın anahtarlarına sahip olan Allah için gayb olmadığına, Onun için her şeyin apaçık olduğuna kesin olarak inanmak.
Anladım.
Bizim için kapalı olan kapının onun için ardına kadar açık olduğunu bilmek.
İkincisi de muhtemelen bu güvenin bir sonucu.
Tam olarak öyle. İkinci unsur, kabul. Madem ki bilginin mutlak kaynağına güveniyorum, o halde o kaynaktan güvendiği ve seçtiği elçileri aracılığıyla gelen haberlerin ve bilgilerin doğruluğunu da sorgusuzca kabul etmek ve onlara teslim olmak.
Hmm.
Yani iman edilen şey bilinmeyen bir boşluk değil, bilinmeyen o alan hakkında her şeyi bilen kaynaktan gelen haberin kendisidir.
Bu her şeyi değiştiriyor. Yani iman boşluğa atlamak değil, aksine elindeki en sağlam bilgiye, yani her şeyi bilenin haberine tutunmak demek. Bu kavramı pasif bir inanç olmaktan çıkarıp aktif bir güven eylemine dönüştürüyor.
Mükemmel bir ifade, aktif bir güven eylemi. Bu analizde atıf yapılan Bakara suresinin iki yüz seksen beşinci ayeti tam da bu eylemi özetliyor. İnananların tavrını şöyle tarif ediyor. İşittik ve itaat ettik.
Evet.
Bu vahiy yoluyla gelen gaybi bilgiye karşı müminin duruşudur. Bilgiyi işittim, kaynağının mutlak güvenilir olduğunu biliyorum, bu yüzden bu bilgiyi kabul ediyor ve hayatımı ona göre şekillendiriyorum.
Bu bakış açısı imanın pratik sonuçlarını da daha anlamlı kılıyor sanırım. Metinlerde sıkça geçen, görmedikleri halde Rablerinden içleri titreyerek korkanlar ifadesi gibi.
Evet, o haşyet denen durum. Analiz, bunun bilinmeyenden duyulan ilkel bir korku olmadığının altını çiziyor. Yani karanlıktan korkmak gibi değil.
Değil, evet.
Aksine her şeyi bilen, gören, benim görmediğim ve bilmediğim her şeye vakıf olan bir yaratıcıya karşı duyulan derin bir saygı, bir hayranlık ve en önemlisi bir sorumluluk bilinci.
Yani bu karanlıktan korkmak gibi değil de, aksine her yer aydınlık olduğu için adımlarına dikkat etmek gibi bir şey. Çünkü her şeyi gören birinin varlığını kabul ediyorsun.
Harika bir benzetme. Tam olarak bu. O beni her an görüyor ve biliyor inancının getirdiği bir iç disiplin, bir otokontrol mekanizması. İşte gayba imanın pratik hayattaki en somut yansımalarından biri de bu.
Gerçekten de konuyu katman katman açmış olduk. Özetle elimizdeki bu analize göre gayb, anahtarı sadece Allah'ta olan mutlak bir bilgi alanı.
Kesinlikle.
Peygamberler dahi bu alandan ancak kendilerine vahiy penceresiyle gösterilen kadarını görebiliyor. Cinlerin veya başka bir varlığın bu alana erişimi ise yok. Ve en önemlisi, gayba iman, bilinmeyene yapılan kör bir sıçrayış değil.
Değil.
Bu bilginin tek ve mutlak sahibi olan Allah'a ve onun elçileri aracılığıyla bize ulaştırdığı haberlere duyulan sarsılmaz bir güvene dayanıyor. Çok güzel toparladın. Ve bu analiz, iman kavramını sadece soyut bir duygu olmaktan çıkarıp, güvenilir bir kaynaktan gelen bilgiyle ne kadar yakından ilişkili olduğunu ortaya koyuyor. Bu çerçevede üzerinde düşünmeniz için şu soruyu bırakalım. Eğer iman, vahiy yoluyla doğrulanmış bu bilgiye bu denli sıkı sıkıya bağlıysa, kaynağı ilahi olmayan kişisel sezgilerin, rüyaların veya kanıtsız öngörülerin bir insanın inanç dünyasındaki yeri ne olmalıdır?